Hani Süveyş kanalı demiştik. Cuma günü Kemal Kılıçdaroğlu İsmail Küçükkaya ile Demokrasi Meydanı'na geldi. Ve gerçekten bazen de öyle oluyor. Çok geniş yankı yarattı. Akşam baktığım zaman bizim kendi haber kanalımızın dışında, yani Fox'un ana haberinin dışında, işte Kanal D'de, Star'da, hemen hemen bütün büyük haber kanallarında vardı. Bütün kanalların haber bültenlerinde, ayrıca haber kanallarında da vardı. Kendisine yönelttiğimiz sorulardan birisi de Montreux Sözleşmesi'ne ilişkin Meclis Başkanı söylediği sözlerdi. O sözler gerçekten yenilir yutulur değildi efendim. Çünkü Meclis Başkanı olarak şunu söylüyordu. Cumhurbaşkanı isterse Montreux dahil veya başka pek çok uluslararası sözleşme olabilir. İsterseymiş Cumhurbaşkanı tek başına meclisin daha önce onayladığı uluslararası sözleşmelerden Türkiye çekilebilir miymiş? Acaba bu mümkün olabilir mi?
İstanbul'a kanal istemiyoruz.
İstanbul'umuza değerine değer katacak Kanal İstanbul projesi için artık imar planlarını onaylamış ve askıya çıkmış bulunuyoruz.
Montreux'u tanımıyorum, feshettim dersin.
Kanal İstanbul projesinin imar planlarının onaylanması ve Meclis Başkanı Mustafa Şentop'un Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nden Cumhurbaşkanı'nın bir imzasıyla çekilebilir sözleri. Muhalefet bağlantılı diyor.
Kanal İstanbul'da birilerine verilmiş taahhütler üzerine Türkiye'nin Montreux Boğazlar Antlaşması'ndan dahi çekilecek kadar iktidarın gözünün döndüğünü düşünmemek elde değil.
Kanal İstanbul'un Montreux Sözleşmesi ile herhangi bir ilgisi de yoktur.
Kanal İstanbul'un Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni riske atacağına ilişkin yorumlara Cumhurbaşkanı karşı çıkmış, ancak Türkiye'nin Boğazlardaki egemenlik hakkını garanti altına alan sözleşmenin de tartışılabileceğini söylemişti.
Montreux Anlaşması Türkiye'ye ne kazandırmıştır ne kaybettirmiştir.
Montreux Anlaşması Boğazların egemenlik sorununu ihtiva eder. Siz bu egemenliğini kalkıp yabancı devletlere mi peşkeş çekeceksiniz?
Montreux tartışması 2 yıl aradan sonra raftan indi. Nedeni de Meclis Başkanı Mustafa Şentop'un bir imzayla Türkiye sözleşmeden çekilebilir sözleri. İstanbul Sözleşmesi'nden çekildiği gibi. Şentop'un Montreux çıkışı, Kanal İstanbul projesinin imar planlarının onaylanması ve askıya çıkmasıyla aynı döneme denk geldi.
Bunu çok masum görmüyoruz. Bunu Kanal İstanbul tartışmalarının dışında görmüyoruz.
Montreux Anlaşması Türkiye'nin beka sorunudur diyen Devlet Bahçeli, siz neredesiniz?
Kanal İstanbul Montreux'u riske atar mı tartışması siyasetin önümüzdeki günlerde yeniden sıcak gündem maddesi olacak gibi. Kanal projesine tepkiler de sürüyor. 9 ay önceki imar planlarında lojistik ve teknoloji merkezlerinin son planda konut alanına çevrildiği ortaya çıkmıştı.
İmar planlarının onaylanmasından yalnızca birkaç gün önce yapılan değişiklik projenin rant odaklı olduğunu ortaya net olarak koymuştur.
Kanal İstanbul'u da yapacağız.
Yapacağız. İnadına yapacağız.
İstanbul'un son tarım alanlarını, göllerini ortadan kaldırmak, orada yaşayan halkı yerinden etmek istiyorlar.
Ya Kanal ya İstanbul koordinasyonu da Kadıköy'de projeye karşı eylem yaptı. Rant iddiasının yanı sıra projenin hayata geçmesiyle Marmara Denizi'nde canlı kalmayacağını dile getirdiler.